Allah'ım, hatalarımızı bilerek, cahillikle ve dalgınlıkla yaptığımız kusurlarımızı bağışla. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamberimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Elhamdülillahi fatiris semavati vel ard. Cailil melaiketi rusulen uli ecnihatin mesna ve sülese ve rubâ' yezidü fil halqi mâ yeşâ. İnnallâhe alâ külli şeyin kadir. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a mahsustur. O, yaratmada dilediğini artırır. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter. Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin tabileri, önde giden taraftarları ve ashab-ı yeminden eyle bizi. Kur'an-ı Kerim'de övülen nimet sahipleri ve amel defterleri kıyamet günü sağından verilen kurtulanlar arasında bizi haşreyle. Ey yarattıklarını sonsuz nimetleriyle besleyip büyüten ve kullarına düşüncelerini anlatma gücü veren ve maksadını en iyi açıklayan Rabbimiz, şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, yaptığımız tesbihleri, salavat-ı şerifeleri, sadaka ve zekatlarımızı kabul eyle. Ellerimizi sana açtık, dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım, sen insanlar için hangi rahmeti açarsan artık onu tutacak, engelleyecek yoktur. Neyi de tutarsan bundan sonra onu gönderecek yoktur. Sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Ey her türlü korku ve tehlikeye karşı Varlıklara güven, huzur ve rahatlık ihsan eden Rabbimiz, bizi senin ihsan ettiğin nimetlerini hatırlayan kullarından eyle. Senden başka bize göklerden ve yerden rızık veren bir yaratıcı yoktur. Bize hayırlı rızıklar ve bereketli kazançlar ikram eyle. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Bizi haktan dönen bahtsız kullarından eyleme ya Rabbi. Allah'ım, hatalarımızı bilerek, cahillikle ve dalgınlıkla yaptığımız kusurlarımızı bağışla. Bunların hepsi bizde mevcuttur. Ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak, her türlü güzellik ve mükemmelliklerin sahibi Allah'ım, bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna ilet. Kur'an-ı Kerim ve sünnete uyup amel edenlerden, onun muhabbetiyle sıfatlananlardan, onun hidayeti, sözleri, fiilleri, emir ve yasaklarıyla hidayet bulanlardan ve doğru yolunda gidenlerden eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim, bizi elleri, yüzleri, ayakları, aldıkları abdest ve yaptıkları ibadetlerle nurlu ve parlak olan kullarından eyle. Allahümme inni es'elükel cennetel firdevsel e'lâ ve e'udhu bike minen nar. Ey iyilik ve ihsanı çok olan, bizlere nimet veren Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'tan istediğiniz zaman Firdevs'i isteyiniz. Muhakkak ki o cennetin ortası ve en yüksek yeridir. Onun üstü Rahman'ın arşıdır ki cennet ırmakları oradan kaynar. Allah'ım, senden biz de cennetin en yüksek yeri olan Firdevs'i istiyoruz. Bize nasip eyle. Allah'ım, kullarını yeniden dirilteceğin o günde bizi azabından koru. Allahümme inni es'elükel cenne ve e'udhu bike minen nar. Allahümme qini azabeke yevme tüb'asu ibadek. Allah'ım, fazl-ı rahmetinin kapılarını bize aç. Ey zor durumda kalanların duasını kabul eden Allah'ım, bugün de bereketlerini üzerimize yağdır ve bizi rızana vesile olacak amellere muvaffak kıl. Senden cenneti dileriz ve cehennemden sana sığınırız. Allah'ım, kullarını yeniden dirilteceğin o günde bizi azabından koru.
Bütün işlerime Allah'ın adıyla başlarım. Onun ismi ve yardımı olduktan sonra ne yeryüzü ve ne de gökyüzünün hiçbir bela ve sıkıntısı başımıza gelmez. Ey bizi çok seven Rabbim! Ey bizi en çok kollayıp gözeten Rabbimiz! Ey sesimizi hep duyanımız, yaralarımızı saranımız! Ey hiç darılmayanımız, çağırınca koşarak gelenimiz! Ey bize bizden daha yakın olanımız! Ey en çirkin amelimizden sonra bile gel diyenimiz! Ey dünya terk etse hiç terk etmeyenimiz! Ey en vefalımız! Ey yalnız sana deyip gayrısına kulluk ettiğimiz! Ey sevgili, en sevgili! Hata, kusur ve günahlarımızdan dolayı bize imdad eyle, affeyle bizi. Allah'ım, bizleri göz göre göre gerçekleri göremeyen ve senin işaretlerini bilemeyenlerden eyleme. Bizleri dünyada şeytanın peşine takılıp giden, kendisini herkesten üstün görenlerden eyleme. Bizi vicdanları ölmüş, şeref ve haysiyetten uzak, her türlü kötülüğe bulaşmış toplumlardan eyleme. Bizleri hayatın anlamını anlamayan ve hayatı sadece eğlence, zevk ve yemek olarak görenlerden eyleme. Bizleri ahiret günü, ey kulum ben bir ömür boyu seninleydim fakat sen kiminleydin diyeceğin kullardan eyleme. Bizleri hoşnut olduğun ve her şeyin ötesinde dünya ve ahirette sadece senin rızanı isteyen, sana kul olanlardan eyle. Ey Rabbim! Her şey senin hizmetindedir. Sen bizi koru, bize yardım et ve bize rahmet et. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Şüphesiz biz kendimize çok zulmettik. Ya Rabbi, unuttuklarımızdan ve yanıldıklarımızdan dolayı bizi sorumlu tutma. Ya Rabbi, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ya Rabbi, gücümüzün yetmeyeceği yükü bize yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bizi esirge. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin.
Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım merhametin, rahmetin hürmetine erkek kadın, mümin ve Müslümanlardan vefat etmiş olanları da, hayatta olanları da bağışla. Bütün Rasullere selam olsun. Hamdü sena yalnızca alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'te ve sair günlerde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.